Lütfen.
Bir dakikada Creeper.
Hadi devam. Hazır mı her şeyin?
Hı. Eee, sanırım.
Tamam o zaman başlatıyorum şimdi.
Hadi.
üç, iki, bir, başlattım.
Bu arada benim evi karıncalar basmış.
Ee, ne yaptın?
Ha. Hepsini katlettim az önce.
Oo. Bir tanesini bıraksaydın ibret olsun diye.
Birisini öldürdüm, ondan sonra diğerinin önüne attım.
O da herkese anlatsın diye mi galiba? Bir de süresi çok kısa ya.
Aynen. O yüzden yetiştirmesi zor. Mesela benimki gördüğünde sen muhtemelen izleyicilerinle beraber kahkaha atacaksın ve beni aşağılayacaksın.
<laughs> Ben geliyorum ilk o zaman.
Ben eserimle gurur duyuyorum.
<laughs> Tamam geliyorum.
Evet.
Oğlum bu ne lan? <laughs> Galiba, galiba koydum bu arada ya. Oğlum ne, neden esinlendin bunu yaparken?
Ben eserimle gurur duyuyorum. Sanat bazen sizin gibi köylüler tarafından anlaşılmadığı için sanat sanat içindir diye bir söz var.
Anlıyorum.
Buradaki ince mesajları anlatmaya kalksam bu video yirmi dakika olur. O yüzden anlamaz.
Bu senin Creeper'ı kendi yorumlaman mı?
Sana Evet, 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 anlıyor, anlıyor.
Anladım abi.
Eee, evet, evet, anladım.
Gel bak bir de benimkine bak.
Seninki Creeper'a benzemiyor. Ağzı nerede? Bak şimdi işte sanat bu yüzden sanat içindir. Senin gibi köylüler sanat yapınca böyle oluyor kardeşim. Ne bu? Bu kaplumbağaya benziyor.
Bu. Ben, benim de sanatım bu. Ben hayvanları birbirine karıştırıyorum.
Hı? Evet. Evet, burada yanıldım. Ama benimki daha iyi bence. Ben sağdakini satın alırdım.
Tamam o zaman. Hangisini tercih ediyorsunuz? Yorumlar. Yorumlar belirleyecek. Kazanırsak senin beş para etmez sanatını hurdala göndereceğim.
Evet.
Ben gidiyorum.
Eğer ben kazanırsam bu balığı götü